Çocuk dünyaya getirmek isteyenler ya da maddi imkansızlıklar, maddi endişeler nedeniyle çocuk yapmaktan çekinenler, çocuğuna bir kardeş dünyaya getirmekten çekinenler şimdi dikkatli dinlesin. Sizi ilgilendiren bir haber, bir gelişme var. Şöyle ki doğum yardımı resmileşti. Nasıl olacak doğum yardımı ve ne kadar olacak? İlk çocuk için tek seferlik 5000 liralık bir yardım sunulacak. İkinci çocuk için ilk ay itibariyle, başvuru yapıldığı ay itibariyle çocuk 5 yaşına gelene kadar her ay 1500 lira verilecek. Üçüncü çocuk ve sonraki çocuklar için de yine başvuru yapıldığı ay itibariyle yine çocuk 5 yaşına gelene kadar her ay 5000 lira yardım verilecek. Amaç ne? Amaç doğumları arttırmak. Çünkü biliyorsunuz doğum oranı düşüyor. O yüzden de daha çok doğum yapılmasını teşvik etmek amaçlanıyor bu destekle. Şimdi size sorum şu. Eğer maddi endişeler, maddi imkansızlıklar nedeniyle çocuk yapmaya çekiniyorsanız, geri duruyorsanız bu yardımlar sizi teşvik eder mi? Aa, bu yardımlarla biz çocuğumuzu yetiştirebiliriz, büyük bir destek olur. O zaman biz çocuk dünyaya getirelim der misiniz? Yorumlarda yazın.